Arkadaşlar merhabalar, ben Selman. Bu videoda sizinle biraz sohbet edeceğiz. Kısa bir sohbet olacak ama samimi bir sohbet olsun istiyorum. Epeydir de böyle kameranın karşısına geçip detaylı deneyimlerimi aktarmadım size. Fakat gecenin 10'u ve hızlıca biraz deneyimlerimi anlatmak istiyorum. Elbette tuttuğum cihazla ilgili tam da 59'dan 10'a geçtik. Ve iPhone 14 Pro Max kullanıyorum bir senedir. Türkiye'de satışa çıktığından bu yana kullanıyorum. Biliyorsunuz yakın zamanda 15 serisi tanıtıldı. Ve ben de aslında 15'lere geçmeden önce 15 Pro, Pro Max artık hangi cihaz olursa onları kullanmaya başlamadan önce size hızlıca 14 Pro Max ile ilgili deneyimlerimi anlatmak istedim. Geçen bir senede çok ciddi işler yaptım bununla. Müthiş yardımcım. Bir numaralı aslında elektronik cihazım haline aldı. Niye diyecek olursanız çok güzel kameraları var. Özellikle ben tek başıma bir lansmana gittiğimde kendi mikrofonumu takıp üzerine yaka mikrofonumu kablosuz video çekimlerini de çok profesyonel şekilde yapabiliyorum. Veya kendi mikrofonlarıyla da kendimi şöyle selfie çekerek çekmek istediğimde de ciddi manada işimi kolaylaştırıyordu. Öte yandan sadece YouTube videoları değil, aynı zamanda Instagram hesabıma YouTube Shorts tarafında veya TikTok tarafında dikey videolar çekmek istediğimde de bir numaralı yardımcım yine bu. Çünkü niye diyecek olursanız her zaman yanımda. Aynı zamanda kullandığım farklı aksesuarlar var. Bunları hem Instagram'da hem de YouTube videolarımda ara ara paylaşıyorum. Onlardan birisi de MagSafe tripod tutucu. Bu tutucu sayesinde aslında telefonumu tak çıkar yapmam bir telefon tutucuya kıyasla çok daha kolay oluyor. Ve öylelikle aslında evin içerisinde çok fazla kadraj yaparak ben bir Reels çektiğim için sabit bir yere koyup bir video yapmıyorum. Belki 20-30 tane kadraj oluyor bir dakikalık videonun içerisinde. Dolayısıyla orada çok hızlı şekilde telefonu oradan al, sök, başka bir yerde elinle göster, kendine çevir vesaire. Bunları hızlı şekilde yapabilmemi sağlıyor iPhone. Bunu bir kamerayla yapmak istediğinizde gerçekten çok büyük setuplara ihtiyacınız olur. Birkaç tane kameraya belki hızlı çalışmak için ihtiyacınız olur. Hadi kameralarla çalıştık diyelim. O zaman ne yapacağız? İşte o zaman SD kartları topla. Hadi bakalım dosyaya aktar, bilgisayara aktar, uyumluluk bilmem ne, ışık kalitesi, dengesi, doğruluğu bilmem nesi. Ya her şey karmaşık hale geliyor. Fakat işte bununla tek başınıza çözebiliyorsunuz. Elbette bana diyorlar mesela ya Selman iPhone yerine mesela profesyonel bir kamerayla Reels'larını niye çekmiyorsun diye. İşte orada da pratiklik ve samimiyet. Bu cihazla çektikleriniz samimi de oluyor arkadaşlar. Bunu da unutmamak lazım. Tabi bu video amacından çıkıp da bir iPhone'la video çekme videosuna dönüşmesin diye hızlıca konuyu değiştirmek istiyorum. Hemen de Biraz genel deneyimlerimden bahsedeyim. O da ne? Mesela ilk kez hayatımıza giren bir ada vardı. Dinamik ada. Bu dinamik adadan biraz bahsedeyim. Açıkçası güzel bir özellik. Ne anlamda? Buradan AirDrop'tan dosya transferi yapılırken mesela burada görebiliyorum. Telefon görüşmesi yaparken ne kadar konuştuğumu burada görebiliyorum. Ayrıca sevdiğim bir detay, nereye basarsanız basın burada dokunabiliyorsunuz. Mesela bir tane geri sayaç başlatalım. Başlattım. Buraya attım, bakın burada sayıyor. Süreyi burada görebiliyorum. Yanına işte Spotify vesaire de eklenebiliyor. Ve mesela kamera sensörüne direkt bastığımda bile buraya girebiliyorum. Ya bunları da çok güzel yapmış Apple. Animasyonlar da çok güzel. Şöyle mesela kaydırdığınızda bakın ne güzel yağ gibi akıp gidiyor. Her şeyle iyi bir deneyim sunuyor. Ha, elzem mi? Ha, hayatıma müthiş bir değer kattı diyemem dinamik ada tek başına. Ama elbette böyle bir şey de yüklemek çok doğru olmaz. Peki 14'lerle birlikte hayatımıza giren bir diğer özellik Pro modellerinde olan sürekli açık ekran. Bu ilk çıktığında bazı insanlar beğenmediler. Direkt kapattıklarını da söyleyen içerik üreticileri oldu. Fakat ben gerçekten memnunum. Çünkü telefonun ekranı sürekli böyle açık olduğunda hem saati görebiliyorsunuz hem bildirim var mı? Şöyle uzaktan baktığınızda yoklayabiliyorsunuz telefonu. O yüzden güzel, seviyorum, kullanıyorum. Hiç de kapatma ihtiyacı duymadım. Ben nasıl yapıyorum mesela? Gece yattığımda bu ekran kendisini aslında bir yerden sonra öyle gece uyuduğunuzu falan anlayıp kapatabiliyor ama ben ne olur ne olmaz ekranı bu şekilde ters çeviriyorum. Veya ne zaman sorun olabiliyor? Otomobile girdim, arabaya oturdum. Ben kendim Apple CarPlay'e bağlanmadığımda bunun ekranı açık kalmaya devam ediyor doğal olarak. Apple CarPlay açıldığında onu anlayıp ekranı kapalı moda alabiliyor. Fakat almazsa o zaman özellikle yaz aylarında içerisi çok aydınlık olduğu için otomobilin buradan sürekli maksimum parlaklıkta always on yapıyor. Çünkü sürekli açık ekran teknolojisi aslında ortam şartlarına göre düşük ışıkta mesela kendisini kısıyor. Güneş ışığı altında ekran kapalı moddayken o zaman daha parlak yapıyor. Dolayısıyla bu sefer pil tüketimini arttırıyor. Ben de bundan kaynaklı otomobildeyken de yine telefonu olabildiğince ters koymaya çalışıyorum. Hani böyle bir alışkanlığım da oluştu bu Always On Display özelliğinden kaynaklı. Ama sorun mu? Çok sorun yaşamıyorum. Sorun yaşıyor olsam zaten kapatırdım. Bu şekilde kullanmazdım. Fakat böyle kullanmaya devam ediyorum ve gerçekten güzel de bir özellik. Hele ki Android tarafıyla kıyasladığımızda Apple burada yepyeni bir yenilik getirdi. O da ne? Tamamen ekranı açık aslında. Boydan boya ekranı kullanabiliyorsunuz. Yani burada minik bir yeri sadece açmıyor sizin için. Sürekli açık göstermiyor. Tamamını göstermesi çok güzel bir yenilik oldu bu anlamda. Onun haricinde nelerden bahsedebilirim? İlk kez bu modelde aslında ekrana bir jelatin takmadım. O şekilde kullandım. Bir senedir kullanıyorum. Tahtaya da vuruyorum. Sorunsuz şekilde kullandım gerçekten. Ben doğrusu kibar kullanan birisiyim. Dolayısıyla hani düşürmedim bile telefonu doğru düzgün yüzü üstü bir beton zemine mesela. Ama düşüren çok arkadaşım var biliyorum. Hiçbir şekilde bir şey olmadı. Çizikler içerisinde kalsa bile başlarına bir şey gelmedi. Bende de bir çizik dahi oluşmadı.
Dolayısıyla bu Ceramic Shield dediğimiz teknoloji muazzam bir teknoloji. Bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Apple'ın o kadar övdüğü kadar var gerçekten. Çünkü hiçbir problem yaşamıyorsunuz. Hakikaten epey iyi bir ekran. Yani eskiden sürekli şey olurdum. Ya bu ekranları bir çözsünler artık. Niye kırılma stresi yaşıyoruz? İşte bu cihazda yaşamıyorsunuz. Çizilme stresi de yaşamıyorsunuz. Dolayısıyla yine sevdiğim bir de diğer deneyimim oldu. Hemen biraz da kılıfından bahsedeyim. Bu kılıfı da hiç çıkartmadan sürekli bu deri kılıfıyla kullandım Apple'ın. Biliyorsunuz artık 15'lerle birlikte Apple daha çevreci çözümlere geçiş yapma amacıyla deri kılıflar yerine, çünkü buradaki deri kılıflar gerçek hayvan derisiydi. Bunun yerine mikro dokumalı kılıflara geçiş yapıyor. Geri dönüştürülebilir malzemeler ve aynı zamanda hayvansal ürünler kullanmak yerine vegan malzemelere geçiş yapıyor. Son model, yani artık türünün son örneği diyebiliriz bu kılıflara. Nasıl peki Selman, memnun musun diyecek olursanız çok memnundum. Çünkü 13 Pro'da da ben deri kılıfı kullanıyordum. Severek kullanıyordum. Niye diyecek olursanız deri kılıf tutuşu çok güzel. Kesinlikle yapay hissettirmiyor, kaymıyor elinizden veya yapış yapış hissetmiyorsunuz. Çünkü silikonlarda bazen öyle hissedebilirsiniz. Fakat bunda öyle bir durum yaşamıyorsunuz. Öte yandan eliniz yağlandı diyelim. Buna dokunduğunuzda plastik kılıf olsa, silikon kılıf olsa vıcık vıcık olur. Fakat bu belli bir miktar yağı da emebiliyor. İçerisine alıyor. Dolayısıyla o tiksindirecek o yapış yapış hissiyatı yaşamıyorsunuz. Bu da sevdiğim bir detay oldu. Eksiklik olarak ne diyebiliriz? Bu bazı insanların takıldığı bir şey. Fakat ben gündelik hayatta da deri cüzdan vesaire kullanıyorum. Bunu da severek kullanıyorum. Çünkü eskiyen de bir şey. Mesela buraya bakıyorum. Orta tarafı MagSafe takmamdan kaynaklı büyük ihtimalle aşınmış. Köşelerinde kalkmalar var. Detaylarını gösteririm size. Ve hani zamanla aslında bunu çok fazla tak çıkar yaparsanız biraz salıyor. Ekran yüzüstü düştüğünde mesela bu köşeleri açılabiliyor. Böyle düşebiliyor. Mesela şuraları açılabiliyor düştükten sonra baktığımda onu anlıyorum. Fakat günün sonunda güzel bir koruma sağlıyor. Çok kibar, kaba bir kılıf değil. Ve ben tüm bunlardan kaynaklı severek kullanıyordum. Bakalım bundan sonra yeni kılıflar, vegan kılıflarda nasıl bir deneyim elde edeceğiz? Onu da sizinle ayrıca paylaşırım. Çünkü bu kılıf konusu da merak edilen bir konuydu. Başka neyden bahsedebilirim? Şöyle bir aklımı yokluyorum. Pil performansından da memnundum. Bu sürekli açık ekranla kullanmama rağmen gün içerisinde bir problem yaşatmıyordu bana. Fakat biraz daha hızlı şarj olmasını isteyebilirdim belki. İşte bunlar iPhone 15 ile birlikte veya Lightning port yerine artık Type-C'nin olması güzel olurdu diyorum. Bunlar işte hepsi 15 modellerine göndermemiz ve orada da güzel çözümler bizi bekliyor. Hemen şundan da bahsedeyim. Son olarak aklıma o geldi. İlk kez ben Pro Max kullandım bu sene. Daha önce Pro tercih ediyordum. 6.1 inç Pro'lar, 6.7 inç Pro Max modelleri. Ve ilk kez kullandığımda başta biraz zorlandım. Cebime sığmıyor falan ama sonra aslında alışıyorsunuz.
Çok da video montajladığım için burada büyük ekran biraz daha iyi oluyor. Fakat sanıyorum sanki Pro modeli kullansam o zaman da yine normal gelebilir diye de düşünüyorum. Ve fakat artık hani bundan sonra bir Pro modeli tercih edecek olsam Pro Max'i tercih ederim galiba. Çünkü işte orada 5 kat yakınlaştırmalı telefoto kameramız geldi biliyorsunuz. Burada hemen kamera tarafında ondan da biraz bahsedeyim. 13'lere kıyasla siz kameraya girdiğinizde 0.5, 1x, 2x, 3x görüyorsunuz. Aradaki 2x'i ben çok severek kullanıyorum mesela. Çok iyi bir boşluk dolduruyor. Mesela video çekerken 3x fazla zoom yapabiliyor. Dolayısıyla ben 2x'i alıp arada bir değerle hem de çözünürlükten çok kayıp yaşamadan bunu gerçekleştirebiliyorum. Aslında yine 4K video kaydediyor. Fakat sensörün tamamını kullanmadığı için düşük ışıkta falan normal 1x'e kıyasla biraz daha düşük bir deneyim sunuyor. Ama ne olursa olsun eksikliğini hissetmiyorsunuz. En nihayetinde kullandığınız şey bir telefon ve ben her türlü çekimde 2x'i de gocunmadan kullandım açıkçası. Bununla birlikte videoyu sonlandırmak istiyorum. Kameranın da şarjı epey bir azaldı. Zorlanıyor, kapanmak istiyor. Dolayısıyla çok fazla lafı uzatmayacağım. Lütfen siz de merak ettiklerinizi, düşüncelerinizi yorumlar kısmında paylaşın. Bu cihazları çok fazla insan kullanıyor. Elbette ben gücüm yettiğince burada anlatıyorum. Fakat sizin de deneyimleriniz, sizin de merak ettikleriniz olursa yorumlarda yazın. Ayrıca soru soranların da lütfen yorumlarını yanıtlamaya çalışın diyorum. Sahip olanlar, kullananlar. Ayrıca açıklama kısmına ekleyeceğim linklerden de hem ürüne bakabilirsiniz, hem telefonu satın alabilirsiniz, hem de benim kullandığım aksesuarlara da bakabilirsiniz. Oradan ekipmanlarımı, her şeyi ekliyorum. Göz atmayı ihmal etmeyin diyorum. Başka videoda görüşünceye dek hoşça kalın.